Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta gördüğünüz gibi Katman Kayası hapishanesinden kaçmaya çalışacağız arkadaşlar. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Katman Kayası hapisinden hemen hızlı bir şekilde kaçmak için şunun üzerine çıktığımız anda başlayabiliyoruz. Şimdi Katman Kayası hapishanesindeki bütün şifreleri çözüp arkadaşlar buradan kaçmamız gerekiyor. Zaten etrafı da kıramıyoruz. Ne yapacağız? Aha, şunun üzerine mi çıkacağız? Ama bunu kırabiliyoruz, doğru. Bir dakika, bunu kıralım. Şimdi bunu kırdığımız anda şuraya koyunca üzerine çıkabiliyoruz. İşte bu. Birincisinden geçtik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bölüm 1'deyiz şimdi. Bölüm 2'ye geçmek için bunun buraya atlaması gerekiyor. Çok dikkatli bir şekilde buraya atlamamız gerekiyor arkadaşlar. Aha, şurada lav var. Şimdi biz buradan zaten geldik, doğru. Burası bizim birinci bölüm geldiğimiz yer. Lavın içinde gizli düğme olabilir mi? Evet, lavın içinde gizli düğme yok arkadaşlar. Şöyle girelim. Evet. Lavın içinde hiçbir şey yok. Oo! Öldüğümüz anda en baştan başlıyormuşuz. Dikkat edeceğiz, ölmeyeceğiz. Aynen. Şimdi şöyle hızlı bir şekilde şuraya şöyle koyalım. Birinci bölüme geçtik. Şimdi buradan atlamamız gerekiyorsa arkadaşlar ateşle zıplayabilir miyiz? Ama ateş bizi yukarı değil ki aşağıya çeker. Evet. Arkadaşlar ateşle yanarken buraya zıplanıyor muydu? Oo, bir dakika. Oo, en zoru. Şimdi bir dakika. Tekrar deneyelim arkadaşlar. Kendimizi öldürmeden hızlı bir şekilde denememiz gerekiyor. Şimdi. Oo, buradan atlaması gerçekten en zoru. Bakın şuna. Aha. Oo, becerdik bakın arkadaşlar. Gerçekten ateşte yanarken buradan zıplanabiliyormuş. Şimdi. Burada bir tane. Aha. A var. A alalım bakalım. Başka var mı? Bunlarla yol mu yapacağız? İki tane oldu. Şimdi iki tane oldu arkadaşlar. Başka ip var mı? Bunu kıramıyoruz. Evet, portalın içine bakalım. İçinde bir şey var mı? Oo, bakın burada bir şey var. Bunu açalım. Olamaz. İpimiz nereye gitti? Arkadaşlar ipi yanlışlıkla bir yere koymuş olabiliriz. Şimdi en son burada arkadaşlar şurada bir tane. Evet, şöyle baktığım zaman bakın burada. Oo. Tavşan bacağı, tuzaklı sandık, piston. Aha, tuzaklı sandık. Bir dakika. Tuzaklı sandık pistonu çalıştırabilir. Doğru. Şimdi tuzaklı sandık pistonu çalıştırması için bunu bu tarafa doğru götürürsek eğer. Aynen, şuraya bir tane sandık koyacağız. Evet, sandığa şunu koyacağız. İşte bu. Olamaz. Arkadaşlar. Aha. Açıldı bakın, doğru yaptık. Tamamdır, bu geri geldi. Sandığımızı alalım arkadaşlar buradan. Evet, bu tuzaklı sandığı buradan geri alalım. Hatta pistonumuzu geri alabiliyor muyuz? Aynen, bunu da alalım. Evet, bunları çünkü arkadaşlar başka bir şey için kullanabiliriz. Şuna baksanıza, buradan artık kaçacağız. Evet, katman kayasından. Aha, burada bir tane daha ip var. Aynen, başka bir yerde. Oo, ticaret yapacağız. Katman kayasına 3 tane merdiven veriyor. Merdiveni buraya dizeceğiz. Bir dakika. Aha, ip var burada bir tane daha. Katman kayasını şuradan ittiremeyiz, doğru. Oo, buldum.
Şimdi sandığı buraya koyacağız. Şunu şunun üzerine koyacağız. Tamamdır. Merdivene ihtiyacım olduğunu mu zannetmiştin ha? Çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi buradan 4. bölüme çıkmak için evet, sandığı çalıştırmalıyız. Bir dakika. Şunu ters yaparsak sandığı belki çalıştırabiliriz. Evet. Şimdi sandığı arkadaşlar çalıştırdığımız anda o İplerle yün yaparsak 4 tane iple yün yaptık arkadaşlar. Şimdi evet, şöyle koyacağız. Şunu koyacağız. Bunu koyacağız. Ve geçmeyi başardık. Bir tane atışlık hakkımız olan ok var arkadaşlar. Başka da hiçbir şey yok. Oo, TNT var. Bir tane atışlı ok hakkımız var ve bir tane TNT var. Bunu buradan patlatabilir miyiz? Attığımız anda okumuz gidebilir. Ölme riskini göze alıp lavın içine de bakabiliriz. Doğru. İçine girdiğimiz anda belki içinde su vardır. Gizli geçit. Evet. Oh! Bir dakika, öleceğiz. Öleceğiz, olamaz olamaz olamaz. Lavın içinde gizli sandık var, gördünüz mü? Ama içinde ne vardı hatırlamıyorum. Bir dakika. Şimdi şu sandığı oradan alamayız. Arkadaşlar neredeydi? Aynen tam aşağı. Oo! Şuna baksanıza, iki tane bambu. Aynen, bir tane de su şişesi var. Evet. Şimdi hapishaneden geri gidemeyiz. Doğru. Zaten burayı biz tamamen kapattık arkadaşlar. Buradakileri de aldık. Bizim tek yapmamız gereken şu TNT'yi patlatmak arkadaşlar. Evet, şöyle lavın içinden atış yaparsak. Aynen, bunu da patlattık, tamamdır. Şimdi buradan gelen su sayesinde o ölecektik az kalsın. Eğer ölürsek en baştan başlarız arkadaşlar. Hapisten kaçamayız. Yüzerek buradan gidebilir miyiz? Aynen, yüzerek gideceğiz. Hapisten kaçmanın tek yolu var arkadaşlar. Bu yolların hepsini yaptığımız anda ilerliyoruz bakın. Ve 5. odadayız. Şimdi bir tane altına 3 tane merdiven veriyor. Bizim altınımız olursa eğer 3 merdivende buradan kaçabiliriz. İnek çağırmaya katman kayası 14 tane veriyor. Evet, bunu veriyor, bunu veriyor. Şimdi bizim okumuz var. Şunu alabiliriz. Tamamdır, bunu aldık. Başka bir şey alabilir miyiz? Başka bir şey alamayız arkadaşlar. Şimdi çalışma masasından şöyle bu malzemeyi yaptıktan sonra şunu koyduğumuz anda şöyle. Evet. Şimdi bunun 3 blok. Aynen, 1 blok, 2 blok. 3. bloğu zaten zıplayabiliriz. Biz bir blok arkadaşlar. Şunu alalım. Oraya koyalım. Aynen, bunları kırabiliyoruz. Aha, altından bir şey çıktı. Bir dakika, bununla ticaret yapabiliyor muyuz? Aynen, bununla ticaret yapamıyoruz arkadaşlar. Evet, bu işimize yaramıyor. O zaman burada bırakalım şimdi. Çalışma masasını buraya koyacağız. Şunu koyacağız. Ve buradan kaçabildik artık. 6. bölüm. Oo, 6. bölümde arkadaşlar şimdi büyü yapacağız. Doğru. Su bunun içinde var. Evet, suyu aldık. Şimdi suyu buraya koyacağız. Bunu şuraya koyacağız. Şunu buraya koyacağız. Çok kolay, tamamdır. Zıplama yaptığımız anda buradan her türlü kaçabiliyoruz. Evet, şöyle bir tane bunu koyacağız. Tamamdır. Şimdi bunu da koyduğumuz anda buradan da geçiyoruz arkadaşlar. Evet. Ölürsek eğer en baştan başlıyoruz arkadaşlar. Çok dikkatli olmalıyız.
Oo, şimdi şunun bitmesini bekliyorum. Katman Kayası hapishanesinden hemen hızlıca kaçabiliriz. Tamamdır, şimdi bu da bitmek üzere arkadaşlar zaten 3 tane. Ve bunu da içelim hemen şimdi şöyle. Atla buradan, tamamdır. Şimdi çalışma masası var arkadaşlar. Aha, bir tane de ip var burada. İpi alalım şimdi. Buradan ipi aldığımız anda şuradan aşağı atlayamayız. Oo, bu malzemelerle şöyle bir şey yaparsak. Ama bu bizi ne yapacak bilmiyorum. Su gibi arkadaşlar, bunu buraya koyduğumuz anda kırılır zaten. Evet, çok dikkatli olmalıyız. Atlıyorum, hazır mısınız? 3, 2, 1 ve... Oo! Öldük. Evet, buradan hemen hızlı bir şekilde şunu alacağız. 11 tane bunu aldıktan sonra arkadaşlar şuradan hızlı bir şekilde şöyle. Aynen, bunu böyle yapmayacaktık. Bir dakika, şöyle. Evet, bir tane, iki tane, 3 tane. Tamamdır, şimdi şunu buradan kıracağız. Evet, bu sefer doğru yapacağız arkadaşlar. Şuradan. Oo, bir tane buraya. Şunların ikisini alacağız. Evet, bir tane de buraya koyacağız. Evet. Kafamızın üzerinde bunu alacağız arkadaşlar. Şuradan suyu alacağız. Oo, bu sefer yaptık. 3 tane, 3 tane, bir tane koyacağız. Evet. Atlamayı deniyorum tekrardan. Oo! Sonunda yapmayı başardık arkadaşlar. Şuna baksanıza, ölmekten bu sefer kurtulduk. Tamamdır. Baştan yapmak zorunda değiliz. Şimdi şuradan da... Oo! Nether hapishanesinden kaçmayı başardık. Şuna baksanıza arkadaşlar. Bütün hepsinin görevlerin hepsini yaptık ve burada bir sürü elmaslar var. Bu elmasların hepsini şöyle kazmamızla kırmaya başladığımız anda arkadaşlar arkasındaki gizli kapıdan kaçabiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde Katman Kayası hapishanesindeki bütün görevleri çözüp arkadaşlar hızlı bir şekilde kaçmayı başardık. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.